Bebeklerde havayolu tıkanıklıklarında iki kürek kemiği arasındaki orta hatta, orta bölgeyi el bileğimizin iç kısmı ile beş kez süpürür tarzda vurmamız gerekiyor. Siz de uygulayın. Kalp masajı yaparken e, pozisyonumuza dikkat etmemiz gerekiyor. Ellerimizi koyduktan sonra şu dirseklerimizi kalp masajı için bası yaptığımızda kırılmaması gerekiyor. Aynen bir sopa gibi, biraz daha sert ve tempo eşliğinde olacak. Bir ve bana ayak uydurmaya çalışın. Bir ve iki ve biraz daha hızlı. Üç ve dört ve beş ve.